Ben herkese merhabalar. Öncelikle bu güzel toplantı için toplantıyı düzenleyen Ege Üniversitesi Neonatoloji ekibine çok teşekkür ediyoruz. Sabahtan beri sevgili Nilgün abla hakkında herkes pek çok şey söyledi. Ama genel olarak söylenenlerin tümünün bir ortak noktası var. Öncelikle hep güler yüzlü olduğu, hep ne kadar pozitif bir insan olduğu, herkesin yaşamına öyle ya da böyle bir şekilde sevgili Nilgün ablanın dokunduğu çok kez söylendi. Ben de 1997 yılında ilk kez karşılaşmıştık İzmir'deki kongrede. İlk dikkatimi çeken şey güler yüzü ve yaptığı işteki titizliği olmuştu. Ondan itibaren de bu karşılaştığımda edindiğim fikir hiç değişmedi. Ama sonra şunu fark ettim. Neonatoloji gibi stresli bir alanda çalışan bir insanın, ki genellikle çoğumuz bu stresi, ben kendimi de dahil ederek söylüyorum, çoğu kez yansıtan kişileriz. Ama Nilgün abla bundan bu stresi hiç yansıtmayan, yaptığı işten hepimiz mutluluk duyuyoruz ama bunu en çok, en güzel gösteren bir kişiliğe sahipti. O da muhtemelen kendi pozitif bakış açısıyla, bebeklere olan sevgisiyle bunu çok başarılı bir şekilde bizlere yansıttı. Onun için çok teşekkür ediyorum. Her zaman çok nazik, çok kibar, çok ölçülü bir kişiyle, kişi olarak örnek aldık. Onun için kendisini tanımaktan dolayı çok mutluyum. Bugün orada olmayı çok istiyordum, olamadığım için üzgünüm. Ancak bu şekilde online olarak da toplantıya katılma şansı bulduğum için de çok mutluyum, çok teşekkür ediyorum. Ben şimdi oturumu başlatmadan önce eş başkan arkadaşım Profesör Doktor Betül Hanım'a sözü bırakıyorum. Onun da söyleyecekleri var muhtemelen.
Çok teşekkür ederim Şule'cim. Ben de Nilgün ablamın onuruna düzenlenen bu oturumda yer almaktan büyük onur ve mutluluk duymaktayım. Ege Yeni Doğan ekibine gayretleri için çok teşekkür ediyorum.
Nilgün ablam hepimize dokunmuş, yani yüreğimize dokunmuş bir insan. Benim onu unutmam mümkün değil. Yani onun o alçak gönüllülüğüyle beni evlat edinmesi hiç aklımdan çıkmıyor. İlk doçent oldum, yeni doçent oldum. Kongredeyiz, Mersin'deyiz galiba Nilgün ablacığım. Benim odam verilmedi, açıkta kaldım. Beni odasına aldı ve de ilk eğitimimi verdi. <laughs> Sosyal bir konuda, hiç bilmediğim bir konuda kongrelerde elbiseler nasıl ütülenir, banyo suyu açılarak sıcak ortamda düzeltilir elbiseler. İlk dersimi ondan aldım. Sadece örnek akademisyenliği rehberliğiyle değil, insanlığıyla, sevgisiyle, şefkatiyle hep bizi kucakladı. İyi ki varsınız Nilgün ablacığım, İyi ki sizi tanımışım. Umarım daha uzun seneler sizinle tek görüşme imkanımız olur, sürdürme imkanımız olur bu birlikteliği ve size ailenizle, sevdiklerinizle birlikte çok sağlıklı, huzurlu, mutlu bir ömür diliyorum. Sizi sevgi ve saygıyla selamlıyorum Nilgün ablacığım. Evet, benim söyleyeceklerim bu kadar. İstersen bilimsel yönüne geçebiliriz Şule'cim.
Evet, bugün toplantıda bilimsel yönünde aramızda Uludağ Üniversitesi'nden Profesör Doktor sevgili Nilgün Köksal arkadaşımız var. Nilgün bize sürfaktan tedavisinde yenilikler hakkında konuşacak. Evet, söz sende Nilgün.
Ben de Bursa'dan hepinize sevgiler ve selamlar diyorum. Çok sevdiğim Nilgün ablanın onuruna bu güzel toplantıyı düzenleyen çok sevgili arkadaşlarım Mete, Mehmet ve Özge'ye hem kutluyorum böyle güzel bir toplantı yaptıkları için hem de beni de davet ettikleri için kendilerine çok çok teşekkür ediyorum. Görüyorum ki Nilgün abla herkesin hayatına dokunmuş. Benim de Nilgün ablayla ilk tanışmam Asuman ablanın söylediği Bursa'daki toplantıda oldu. O zaman biz daha asistandık ve perinatoloji toplantısını dinlemeye gitmiştik. Nilgün abla diyabetik anne çocuğu anlatmıştı. Bakın bugün bile hala hatırlıyorum. O kadar güzel anlatmıştı ki ses tonu, kendisi, ders hakimiyeti, hepimiz Nilgün abladan çok etkilenmiştik. İkinci karşılaşmamız İzmir'de İzmir Tabip Odası'nın düzenlediği resüsitasyon, Türkiye'nin ilk resüsitasyon kursunda oldu. Ben yanına gittim ve yeni doğancı olmak istediğimi söyledim. O zaman tabii biz hocaların bize böyle çok ilgi göstermesine alışık değiliz. Benimle çok ilgilendi, arabasıyla beni Ege Üniversitesi'ne götürdü, kendi ünitelerini gösterdi. Gerçekten belki yeni doğanı seçmemde Nilgün ablanın bu davranışlarının da çok etkisi olmuştur. Ve akademik hayatımdaki ilk konuşmayı da gene İzmir'de sevgili Hasan ve Nilgün ablanın birlikte düzenledikleri toplantıda yaptım. O yüzden Nilgün abla benim hayatımda çok unutulmazdır. Nilgün ablayla bir sürü kongrelere gittik. Japonya'ya, Güney Afrika'ya, Norveç'e, Finlandiya'ya. Burada Japonya'daki kongrede bir Budist ayininde Nilgün ablayla gözüküyoruz. Ben bugün Nilgün ablanın emekliliğiyle ilgili sempozyum olduğunu söyleyince Nihat abi, Profesör Doktor Nihat Sapan, "Aa, Nilgün benim hayatımda çok önemlidir. Mustafa Hacı Mustafaoğlu ne olur benden selam söyle. Adalet Meral benim de gelip konuşmam lazım." Şunu gördüm ki Nilgün abla sadece yeni doğancıların değil, kendisiyle yolu kesişen herkesin hayatına dokunmuş ve herkesin saygısını ve sevgisini kazanmış. Yeni doğana ve çocuk sağlığına adanmış, saygı ve sevgiyle geçmiş bir ömür. Nilgün ablayı ilk tanıdığım günden beri rol model almakla ne kadar doğru hareket ettiğimi görüyorum. Nilgün ablacığım, iyi ki varsın, iyi ki yeni doğancısın, iyi ki seninle yollarımız kesişti. Ben bugün sizlere sürfaktan tedavisindeki yeniliklerden bahsedeceğim. Sürfaktan alveollerdeki tip 2 pnömotositler tarafından sentezlenen bir lipoprotein. Sentezi 20. haftada başlıyor ve 24. haftada artıyor ve %90'ı da lipid. Sürfaktanın akciğerdeki etkileri alveolleri stabilize etmesi, yüzey gerilimini düşürmesi, enfeksiyona karşı direnç sağlaması ve akciğeri endotelyal ve epitelyal hasara karşı korumasıdır. Biz RDS tanısına giderken öykü, klinik bulgular ve özellikle radyolojiden daha çok yararlanıyoruz. Ama artık son yıllarda gerek RDS'nin gerekse de diğer akciğer patolojilerinin tanınmasında akciğer ultrasonundan faydalanıyoruz. Sürfaktan tedavisini üç şekilde yapıyoruz. Profilaktik, erken kurtarıcı veya geç kurtarıcı. Avrupa Guideline'ı bebeği stabilize etmek için doğum salonunda entübasyon gerektiğinde vermeyi öneriyor. Bizim guideline'ımızda gene aynı endikasyon ve buna artı olarak da Antenatal steroid tedavisi uygulanmamış 26 haftadan küçük prematürelerde de profilaktik sürfaktan verilmesini öneriyor. Ama günümüzde antenatal steroid uygulamalarının artması ve doğumhanedeyken erken CPAP uygulaması nedeniyle profilaktik sürfaktan verme gereksinimi oldukça azalmıştır. Günümüzde bizim benimsediğimiz strateji bebeklere erken CPAP uygulanması ve erken selektif sürfaktan verilmesi. Bu yaklaşım en düşük akciğer hasarını sağlıyor. Ne kadar erken verirsek sürfaktanı o kadar iyi. Sürfaktan endikasyonu bizim guideline'ımıza göre CPAP tedavisi altındayken prematüre bebeğin FiO2 ihtiyacının %40'ın üstünde olması, Avrupa guideline'ına göre ise %30'un üstünde olması. Gene bu konuda ultrasonla ilgili çalışmalar devam ediyor ve bebekte gerek ilk doz sürfaktanını vermekte, gerekse de tekrar dozunu vermekte akciğer ultrasonu kullanılmaya başlanmıştır. Akciğer ultrason skorlamasıyla FiO2'yi eşiklerini karşılaştıran çalışmada %30 FiO2 eşiğinden daha önce bebeklerin akciğer ultrason skoru eşiğine yakaladıklarını görmüştür. Ve bu da şunu gösteriyor, ultrason kılavuzluğunda sürfaktan uygulaması buna gerçekten ihtiyacı olan bebeklere bizim daha erken ve daha etkili bir sürfaktan replasmanı yapmamızı sağlayacak ve bu bebekler daha az oksijene maruz kalacaklar ve solunum desteği azaltılacak. Tabii yani sürfaktan her ünitede kullanılamıyor. Her ünitede kullanıldıktan sonra FiO2 ya da akciğer ultrason skoruna diye endikasyon oluşturulacaktır diye düşünüyorum. Bizim ülkemizde biz doğal sürfaktanlar kullanıyoruz. Tabii doğal sürfaktanların bazı sakıncaları var. İmmünojenik, enfeksiyöz, maliyeti yüksek. Aynı kutudaki sürfaktanlar arasında bile farklılık var. Hayvanlardan elde edildiği için kaynaklar sınırlı. Ayrıca etik sorunlar var. Yani Hindistan'da sığırdan elde edilen, Müslüman ülkelerde domuzdan elde edilen sürfaktanın kullanılması etik sorunlar yapabiliyor. Ayrıca kan, mekonyum gibi maddelerle kolaylıkla inaktive olabiliyor. O yüzden sentetik sürfaktanlar yapılmış. Bunlar tabii inaktivasyona dirençli, stabil, yüksek üretim kapasitesi var, enfeksiyon riski yok, daha ucuz. Özellikle günümüzde 3. nesil sürfaktan, sürfaktan protein B ve C ile zenginleştirilmiş olan CHF 5633.
Bununla ilgili yapılan çalışmalarda 100'den ve 200'den verildiğinde her iki dozunda gayet rahatlıkla tolere edildiği, bebeğin solunum fonksiyonlarının düzeldiği görülmüş. Sadece bir bebekte endotrakeal tüpte geçici tıkanma olmuş, 4 bebekte BPD gelişmiş, bir bebekte NEC nedeniyle eks olmuş. Bu bebeklerin 2 yaşındaki değerlendirmelerinde de olumsuz nörogelişimsel solunum veya solunumsal olumsuz sonuçlara da rastlanmamış. Sentetik sürfaktanı poraktanla karşılaştırmışlar 24-29 hafta arasındaki orta ağır RDS'li bebeklerde ve burada sentetik sürfaktanın poraktan alfa kadar etkili olduğu görülmüş. Fakat Chiesi firmasından bir açıklama yapıldı. Yani şu ana kadar saptanmış herhangi bir yan etki olmamasına rağmen yeni doğanda kullanımının planlanmadığı, yeni doğanlarda çalışmaların durdurulduğu, sadece erişkinde ARDS'de kullanılacağı ifade edildi ve bu konudaki açıklamayı da daha sonra yapacaklarını belirttiler. Sürfaktanı hangi yöntemlerle bebeğe veriyoruz? İnvaziv yöntemle verebiliyoruz. Insure ve endotrakeal tüple. Minimal invazif yöntemle verebiliyoruz. İnce kateterle, Lisa, Mist, salsa yöntemi, faringel damlatma ya da non-invazif aerolize nebülize şekilde verebiliyoruz. Lisa Mist yöntemi giderek popülerliği arttı. Burada bebek glottisini kullanabiliyor ve spontan solunumu devam ediyor. Insure yönteminde sedasyon uygulamamız gerekiyor. Hastayı entübe ediyoruz. Pozitif basınçlı ventilasyon uyguluyoruz. Bu yıl Cochrane bu konuda bir meta analiz yayınladı. Bu meta analiz 16 primer çalışmayı ve 2 uzun dönem çalışmanın sonuçlarını içeriyordu. Ve şu sonuca varıldı. İnce kateter yoluyla sürfaktan verilmesi, endotrakeal tüp yoluyla verilmesine kıyasla daha düşük ölüm ya da BPD riski, ilk 72 saatte daha az entübasyon ve majör komplikasyon ve hastane içi mortalite insidansında da azalmayla ilişkiliydi. Ensure'la karşılaştırıldığında intraventriküler hemorajide fark yok ama endotrakeal entübasyon ve mekanik ventilasyonla karşılaştırıldığında aradaki fark anlamlıydı. Drenaj gerektiren hava kaçağı sendromları açısından anlamlı farklılık yoktu. Ve bu prosedürün endotrakeal tüp yoluyla sürfaktan uygulamasına benzer yan etki oranına sahip olduğu verildi. Ve sonuç olarak Cochrane dedi ki veriler ince kateter yoluyla sürfaktanla tedavinin endotrakeal tüple sürfaktan tedavisine tercih edilebileceğini göstermektedir.
Evet, laringel maske yoluyla sürfaktan tedavisiyle ilgili 6 tane çok merkezli çalışmayı ve 357 preterm bebeği içeren çalışmada laringel maske yoluyla sürfaktan uygulamasının FiO2 ihtiyacını, entübasyon oranını, mekanik ventilasyon ihtiyacını azalttığı görülmüş. Ölüm, bronkopulmoner displazi ve pnömotoraks oranlarında açısından gruplar arasında fark yokmuş. Hayvan ve insan çalışmalarında daha çok bu laringel maske yoluyla 1250 gramın üstündeki bebeklerde yapılmış ve 1250 gramın üstündeki bebeklerde sürfaktan vermek için etkili ve güvenli bir yöntem bu yöntem, ama daha düşük doğum ağırlıklı bebeklerde uygun laringel maske bulmak zor. Salsa dediğimiz sürfaktanın laringel veya supraglottik hava yolu vasıtasıyla verilmesi insure tekniğine eşdeğer teknikte bulunmuş. Burada bu yöntemde direkt laringoskopi ile ilgili zorluklar yok. Entübasyon ve mekanik ventilasyona gidişi değişken oranlarda azaltmış. Deneyim ve bilgi birikimi bu konuda giderek artıyor ve bunun artmasıyla da bu yöntemde daha sık olarak kullanılacaktır diye düşünüyoruz. Başka bir yöntem KALMES dediğimiz kateter ve laringel maske yoluyla sürfaktan tedavisinin uygulanması. Burada kateter supraglottik vokal kord altındaki bir bölgeye yönlendiriliyor. Burada yapılan çalışma sadece mankenlerde yapılmış. İnsan çalışması yok. Tabii ki sadece mankenlerde yapılan bir çalışmayla etkili olduğunu söylemek veya önermek şu an için çok uygun değil. Diğer bir yöntem faringel damlatma. Aslında bu çok eski bir yöntem. 1972 yılında ilk olarak Roberton ve Enhorning tavşan modelinde bunu uygulamışlar. Ve ilk nefesten önce şırıngayla bir tüple farinks içine damlatmışlar ve bebek nefes alınca bu hava sıvı arayüzüne yayılmış ve uygulanan sürfaktanın bir kısmı solunurken geri kalanı da zararsız bir şekilde yutulmuş. Bir çalışmada 25 haftanın altındaki bebeklere doğumdan sonra orofaringel sürfaktan verilmiş ve eş zamanlı olarak da sustained inflation uygulanmış ve bu yaklaşımın doğum odasında entübasyon ihtiyacını azalttığı belirtilmiş. Yani tabii destekleyen çalışmalar var ama 2011'de Cochrane bu konuyu incelediğinde Bu yöntemle verilmesini morbidite, mortalite üzerine etkisini gösteren hiçbir verinin olmadığını açıkladı. Ve bir de bu yıl PAS Meeting'de bir bildiri sunuldu. Burada 29 gebe çok merkezli bir çalışma bu Avrupa'da yapılan. 29 gebelik haftasından önce doğum odasında faringel sürfaktan damlatmanın 5 günlük entübasyon oranında, ölüm BPD oranında etkisi olmadığı bildirildi. Yani burada faringel damlatmanın en önemli sınırlaması akciğere giden miktarı bilmiyoruz ve bunu kontrol etmek ve doğru bir şekilde ölçmek mümkün değil. Diğer bir verme yöntemimiz inhale sürfaktan. Avustralya'da yapılan bir çalışmada %22-30 oranında oksijen gereksinimi olan, RDS'si olan CPAP'te izlenen 29-33 hafta arasındaki bebeklere bir gruba sürfaktan verilmiş, bir gruba verilmemiş ve görülmüş ki sürfaktan verilen grupta entübasyon oranı nebülize sürfaktan verilmeyenlere göre oldukça anlamlı ölçüde daha düşük oranda. Burada sürfaktanı titreşimli membran sistemi yoluyla vermişler ve bu yöntemin protein denatürasyonunu ve aerosol dilüsyonu yapmadan sürfaktanın ulaşmasını sağladığını belirtiyorlar. Ve bu çalışmanın sonucunda diyorlar ki, efendim, orta ve hafif derecede RDS'si olanlarda nebülize sürfaktan vermenin entübasyon ihtiyacını azalttığını belirtiyorlar ve bu konuda daha güçlü çalışmaların yapılmasına ihtiyaç olduğunu söylüyorlar. Bir de Amerika'da yapılan birçok merkezli çalışma var. 22 tane yoğun bakım ünitesinde 457 tane bebekte. Sürfaktan, aerosol sürfaktan grubunda 230 bebek var. Rutin bakım grubunda ise 227 bebek var. Burada kalfaktan bir emzik adaptörüyle modifiye edilmiş bir Solaris nebulizatör kullanılarak verilmiş. 4 saat arayla 3 tedavi uygulanmış. Ve burada görülüyor ki entübasyon oranları aerolize sürfaktan grubunda yarı yarıya daha az. Fakat sonuç olarak şunu da söylemek lazım. Burada partikül boyutu ve dağılımı hakkında veri yok. Akciğerde kalfaktan birikimiyle ilgili veri yok. Emziğe adapte sistemin aerolize sürfaktan partiküllerini akciğere iletmesiyle ilgili soru işaretleri var. Şimdi erişkinde entübe olanlarda %5-10'u gidiyor akciğere. Spontan soluyanlarda %10-25'i gidiyor. Prematürelerde ise ancak %1'i akciğerlere ulaşıyor.
Sonuçta diyoruz ki hafif orta dereceli RDS'li bebeklerde aerozol sürfaktan kullanmayı destekleyen umut verici kanıtlar var. Ama şiddetli RDS'si olanlarda ve ileri derecede düşük doğum ağırlığı alan bebeklerde veriler yetersiz. Aerozol sürfaktan verilmesini desteklemeden önce dozajı, nebulizatör tipi ve invaziv olmayan arayüzlerin sekretasyonunu optimize etmek için daha fazla çalışmaya ihtiyaç var diyoruz. Bu ay Türk Pediatri Arşivinde Ömer Erde ve Emel Okullu, Kari Robert, Guthrie, Ford, Gözde Kanmaz ve Dargavil'in bir review'su çıktı. Burada yöntemleri de birbirine karşılaştıran bir tablo vardı. Bu tabloyu incelediğimizde şu an için, şu anın şartlarında ince kateterle vermenin en iyi yöntem olduğu sonucuna varabiliyoruz. Tabii sürfaktan tedavisinde en çok bizi korkutan, üzen gelişme bronkopulmoner displazi gelişmesi. Bir taşıyıcı olarak sürfaktan kullanılarak budesonide'le birlikte verildiğinde çalışmalar BPD'yi anlamlı olarak azalttığını göstermiş. Ama tabii bu konuda çok da fazla çalışma yok. Ama bu olguların 4-6 aylık ve 18-22 aylık yaşlardaki değerlendirmelerinde de herhangi bir olumsuz sonuca varılmamış. Ama gene de bunu önermek için daha büyük çalışmalara ihtiyaç vardır diyoruz. Sonuçta şunu diyoruz. Basit klinik algoritmalar yeni doğan bakımını iyileştirmiş olabilir ama karmaşık tıbbi sorunların basit çözümlerle ele alınması zordur. RDS'ye yönelik modern yaklaşımın yalnız disiplinler arası farkındalıkla oluşturulabilecek fizyopatoloji ve yoğun bakım perspektifine dayalı olarak kişiselleştirilmesi gerekir. Sürfaktan tedavisinde gelecek bize akciğer ultrasonunun rutine gireceğini gösteriyor. Lisa Mist yöntemi şu an içinde en iyi seçenek. Salsa ile ilgili çalışmalar ümit verici. Sentetik sürfaktan şimdilik rafa kalkmış gözüküyor. Aerozol sürfaktan ve budesonid artı sürfaktanla ilgili çalışmalar ümit verici ve mutlaka tedavinin kişiselleştirilmesi gerekiyor diyoruz. Ve Nilgün ablacığım seni çok seviyoruz diyerek konuşmamı bitiriyorum. Teşekkürler.
Çok teşekkür ediyoruz Nilgüncüğüm bu güzel konuşman için. Ben salondan Özge'nin yardımcı olacağını biliyorum. Bilmiyorum salondan soru var mı? Bu arada tabii Zoom'dan izleyen de oldukça fazla sayıda arkadaşımız var. Oradan da sorular olursa chat yoluyla ya da mikrofonlarını açma şansına sahipler. Biraz önce Törehan yaptı. Soru alabiliriz el kaldırırlarsa. Betül, açabildin mi sesini?
Hala açılmadı gözüküyor Betül'ünki. Evet, soru var mı? Evet, Zoom grubu.
Şu anda geliyor mu sesim?
Evet, şu an geliyor.
Evet.
Çok bu güzel konuşması için her zamanki güzel konuşmalarından bir tanesini yaptı Nilgün. Çok teşekkür ediyoruz. Emeğine, yüreğine sağlık.